Merhaba, hepinize selamlar. YouTube üzerinden bu ceplikleri hediye edeceğimi söylemiştim 8. kişiye. Çünkü kızım 8 yaşında. Onun yaşıyla ilgili yapmıştım ama ihtiyacı olan başvuran arkadaşlar 5 kişi oldu şu şekilde. Şu an kameramız net görüyor mu bilmiyorum.
Evet.
Ya da Kadir abi biraz yaklaşır mısın sana zahmet? Şöyle ışık bu taraftan gelsin.
Heh, şimdi yanaştır.
Bu arkadaşlar başvurdu. 5 kişi. Ben de kura çekmeye karar verdim 5 kişi arasında. Herkesin ismini bu şekilde çıkarttım arkadaşlar. Şimdi bunları Kadir abi kamerayı çıkartmadan yaklaş böyle katlayalım. Şu poşetin içine atacağız. Kim çıkarsa artık, hangi arkadaşımız şansına çıkarsa ona hediye edeceğiz. Yarın inşallah kargolayacağım. Bugün işlerim çok yoğundu. Zaman bulamadık.
Bunlar ne Erdoğan?
Abonelerime bu kapı ceplikleri, pontizotları bende fazladan vardı. Hediye etmek istedim öyle ihtiyacı olan bir arkadaşa. YouTube üzerinden abone olup abone ekran görüntüsünü bana gönderen, Instagram üzerinden gönderen arkadaşlar için de. Evet arkadaşlar. Artık hayırlısı olsun, kimin şansına çıkacaksa. Biraz tombola çeker gibi oldu ama. <laughs> Hadi abi gel, çekiyorum böyle, çektim. Kimin ismi çıkıyor? Suskun Geceler 2 olan abonemize çıktı. Hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Gözüküyor mu Kadir abi?
Gözüküyor, benim gözüm görmüyor. Gözüküyor.
Tamamdır Kadir abi. Teşekkür ederim. Cepliklerimizi yarın. Ben Instagram üzerinden... Beni çeker misin Kadir abi? Instagram üzerinden mesaj atacağım. Bana adresini, ismini, soy ismini gönderirse ona direktmen yarın kargolayacağım. Şöyle bir şey de yapabiliriz. Bu arkadaş istemezse, ulaşamazsak ikinci bir yedek çekelim yine de. Hazır kamerada şey yapıyorken. Bir de ikinci bir yedek çekelim. O arkadaş istemezse ya da almak istemezse, adres bilgilerini falan paylaşmazsa bir arkadaşa daha hani yedek talihli olarak yapalım. Evet. O da bu ekran görüntüsü olan Instagram'da.
Okunuyor.
O zaten bende ismi çıkıyor onu şey açtığın zaman. Bu şekilde. Görünüyor mu Kadir abi?
Görünüyor.
Yedek talihli olarak. Diğer arkadaş istemezse, bu arkadaş istemezse ya da bilgilerini paylaşmazsa
Bir yedek daha var.
aynen. Diğer arkadaşa yollayacağım. Pontizotlarımız da bunlar arkadaşlar. Alan arkadaş güle güle kullansın.
Yan şey değil mi? Kapı.
Ceplikler abi. Kapılara takılan ceplikler. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olduğunuz için teşekkürler. Destekleriniz bizim için önemli. Saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere.
Şuraya mı basıyoruz o zaman en sonunda?
Tamam Kadir abi, basabilirsiniz.